Evet, Özgürüz Radyo'dan herkese merhabalar. Yeni bir yayınla daha sizlerle birlikteyiz. Bugün Özgürüz Radyo'da konuğumuz Umut Sen Örgütlenme Uzmanı Başaran Aksu. Başaran Hocam, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Onur.
Teşekkür ederim. Evet, bugün işçi eylemlerini konuşacağız. İşçilerin genel durumunu konuşacağız. Umut Sen Örgütlenme Koordinatörü Başaran Aksu ile birlikte. Biliyorsunuz her üç kişiden biri işsiz. Genç işsiz oranı çok yüksek. Her yıl binlerce, onlarca üniversiteden yüz binlerce öğrenci mezun oluyor ve büyük bir işsizliğe de sebep oluyor aslında bu durum. Ve tabii ki de bir kriz var. Bu krizin faturası da işçilere, emekçilere kesilmek isteniyor. Peki bu krizden çıkış yolu olarak Emek Demokrasi Cephesi'ne ne gibi görev ve sorumluluklar düşüyor? Biraz bunları konuşacağız. İşsizliği konuşacağız. Krizden çıkışı konuşacağız. Ve tabii ki de dün biliyorsunuz atık depolarına polis baskını düzenlendi. O görüntüleri de yakından takip etmişsinizdir. Çok sert müdahaleler vesaire vardı ve bunun yorumunu alacağız Başaran Aksu'dan. İlk önce krize ve krizden çıkışa girmeden önce, artan işçi eylemlerine girmeden önce bu görüntülerle başlayalım isterseniz Başaran Hocam. Yani o görüntüleri gördünüz, izlediniz. Yani neler hissettiniz, nasıl değerlendiriyorsunuz bu polisin oradaki o sert müdahalesini?
Şimdi şöyle, öncelikle devletin kolluğunun işçilere yönelik yaklaşımında önceki yıllarla, 10 yıllarla karşılaştırılmayacak düzeyde bir değişim var. Bunu tespit etmek gerekir. Geçtiğimiz hafta Tekirdağ'da Indomie Atkotürk işçilerinin yaşadığı saldırı da yani benzer bir nitelik barındırıyordu. Orada emniyet amiri süpürün demişti işçilerin oradaki varlığını ortadan kaldırmak için.
Evet.
Bu yaklaşım giderek bir kanıksattırılmaya çalışılıyor ve dün Esenkent, yani Kadosan İMES bölgesindeki atık kağıt işçilerinin atık toplama alanına yapılan ve aynı zamanda işçilerin önemli kısmının barınma alanı orası, yapılan saldırıda aynı içerikte görülmesi gereken bir özellik barındırıyor ve bu önümüzdeki dönemde sık sık kollukla işçiyi karşı karşıya getiren bir yaklaşımı göreceğiz anlamına geliyor. Şimdi bu atık kağıt işçilerinin oradaki varlığı uzun yıllara dayanıyor. Ağırlığını Urfalı Kürt kardeşlerimiz, işçi kardeşlerimiz bu sektörde en azından o bölgede etkin bir çaba içerisindeler. Tekil olarak ya da kolektif olarak atık kağıt toplama işiyle uğraşıyorlar. Son birkaç yıldır Afgan ve Suriyeli işçi, göçmen işçi kardeşlerimiz de o sektörde bir pozisyon, bir konum aldılar. Ve bunlar arasında herhangi bir sürtüşmenin, gerilimin olduğuna da rastlanmadı bugüne kadar. Gayet uyumlu bir Bir ahenkli bir tutum gözlemliyoruz. Şimdi dünkü meselede ise burada bu atık kağıt geri dönüşüm sektörüne uluslararası sermaye, yerli tekeller ciddi yatırımlar yapıyorlar ve aynı zamanda bu alanın gayrimenkul açısından da bir değeri var. Hani Ataşehir'in ucunun ulaştığı yer, etrafında plazaların, kulelerin, lüks konutların, rezidansların yapıldığı bir alan var. Valiliğin de bir süredir buradaki alanı boşaltmak doğrultusunda taziki, tacizleri söz konusu. Ve dün bu fiili bir saldırıya dönüştü. İşçilerin de buna karşı kendi ekmeklerini savunmak için bir direnci ortaya çıktı. Bugün 3 gibi de bir tekrar işçiler bir açıklama yaparak kamuoyuna yaşadıkları durumu ayrıntılarıyla anlatacaklar. Ama bu devletin, bu valiliğin bu konudaki motivasyonun arkasında çok açık gayrimenkulün inşaat ve geri dönüşüm sermayesi var. Burada bu piyasa yeniden düzenlenmek istiyor ve buradaki işçilerin de daha ağır şartlar altında bu tekellerin işçileri haline dönüştürülmesi hedefleniyor ve itiraz, direnç buna karşı.
Şimdi Başaran Hocam, bu görüntüleri biz gördüğümüzde genel olarak yani alt sınıftan üst sınıfa kadar sosyal medyayı siz de yakından takip ediyorsunuz. Herkes bu görüntülere tepki gösterdi. Tabii haklı olarak, yani bu nasıl görüntü, bu nasıl saldırıdır, bu insanların size ne gibi zararı var vesaire vesaire. Peki burada kamuoyuna ne gibi görev düşüyor?
Hı hı.
Yani bunu paylaşmak bir şekilde yetmiyor tabii doğal olarak. Artık içinde yaşadığımız ülke, <laughs> coğrafya pek buna müsait değil yani. Bir şeyleri paylaşarak çok bir şey aslında değişmiyor ama kamuoyuna ne gibi görevler düşüyor burada? Yani insanlar ne yapmalı da o atık kağıt toplayıcılarıyla bir şekilde dayanışma göstermeli ve aslında onların yaşadığı bu sorunu bir parçası olmalı.
Şimdi benzer yaklaşımlar aşağı yukarı Türkiye'de hem işsizlik hem bu tarz geçinme meselesi çok ateş pahasına döndüğü için doğrudan insanların ekmeğine uzanan bu tip açık saldırılar bütün kamuoyunda bir şaşkınlığa neden oluyor. Çünkü herkes aynı sorunu, yani orta sınıflarda dahil olmak üzere herkes açlıkla, geleceksizlikle, geçinme sorunuyla yüz yüze kalmış durumda ve bu herkesin kendisinde hissettiği bir saldırı olarak görülüyor ve böyle sosyal medyaya ya da medyaya yansıyan yaklaşımlarda, tepkiler de bunu gösteriyorlar. Fakat burada genel olarak yani bunun bir siyasetle çözüleceği vaazı en etkin muhalif çeperlerden toplumun dibine doğru aktarıldığı için insanlar örgütlü karşı koyuşlarla bu tarz saldırıların püskürtülebileceği, ekmeğin ancak böyle korunabileceği, yani işin ancak böyle edinilebileceği gibi bir duygudan da uzaklar. Bu ideolojik bir şey aynı zamanda. Çünkü seçimle bu işlerin çözülebileceği gibi bir yanılsama toplumun bütün muhalif kesimlerine, mevcut iktidardan canı yanmış kesimlerine yaygınlaştırılmış durumda ve burada da bu tepki sınırının ötesine de bu yüzden geçilemiyor. Bu yüzden de hiçbir grup örgütlü, birleşik bir emek müdahalesi, savunması içerisine giremiyor. Bunun kırılması lazım. Bu da açık, yani daha soğukkanlı söylemek gerekir ki herkes bir seçimi tadacak. Ondan sonraki atmosfer içerisinde canı bir kez daha yanacak. O zaman peki o zaman bu çare, bu seçim meçim falan değilmiş. Biz geçim işleri için yan yana kol kola girmemiz gerekir gibi bir bilinç oluşacak diye düşünüyorum.
Peki buradan işçi eylemlerine geçmek istiyorum. Yurdun çeşitli yerlerinde işçi eylemleri var. İşte ya işte maaşını alamadığı için eylem yapıyor işçiler ya hakları için mücadele ediyorlar. Sendikalı olmak için aslında bu dönem çok gördüğümüz aslında sendikalı olmak için yapılan eylemler söz konusu. Bu eylemleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Özellikle de bu sendikalı olmak için yapılan eylemleri bir yerde de bir çelişkili bir durum var ya hani genel olarak sendikaların da durumu ortada. Pek bu sürece pek müdahil olamıyorlar bir şekilde. Bu genel olarak bunu nasıl değerlendirirsiniz? Nasıl okumak lazım bu yurdun çeşitli yerlerinde devam eden işçi eylemlerini ve sendikaların bunlara karşı tutumunu?
Şimdi yurdun nasıl diyeyim şimdi Tekirdağ'da Belkalper, Indomie, Atko Türk iki tane grev sürdürülüyor. İşte Konya'da 140 işçi atılmıştı. Kentbar direnişi vardı. Dün öğrendik sessizce bitirilmiş bu direniş.
Evet.
Dolayısıyla hani Konya'da bir daha işçilerin örgütlenmesi imkanına dair olumsuz bir hafızayı da o topraklara bir kez daha ekmiş oldu. Benzer şey Çorum Ekmekçioğulları'nda 100 işçi atılmıştı. Yine sendikalaşma nedeniyle benzer biçimde sonuçlandırılmıştı. Gebze'de Baldur grevi vardı. Yine bir başarısızlıkla sonuçlandı. İşçiler aldıkları tazminatlara sevinmekle yetinmek yani durumunda kaldı. Şişli Belediyesi'nde, Bakırköy Belediyesi'nde işte 2 yılı dolduran Şişli'de, Bakırköy'de ayları dolduran bir direniş var. Çok bizim sol muhalif kamuoyuna da yansımıyor CHP belediyeleri olduğu için. Mastaş, Bursa Mastaş'ta Hak İş Özçelik İş'in bir grevi var. Hebo Yapı'da yine Çayırova'da bir direniş var. Yine sendikalaşma nedeniyle sendikalaşmayı gerçekleştire işçilerin atılması ve bunların bir direnişi var. Dün Evvelsi gün Uğur Tekstil Urfa'da yüzlerce işçiyi kapı önüne koydu sendikaya üye oldukları için. Fabrikayı kapattım gibi bir yalanla patron kapı önüne koydu. Jandarma iş yerinin uzağında bir yerde işçileri kuşatmış ve buradaki direnç devam ediyor, işçilerin direnci. Yine PTT taşeron işçilerin kurduğu sendika yöneticilerini geçtiğimiz aylarda atmışlardı. Bir direniş başlamıştı. Sonra toplu sözleşme hakkı edindiği işçiler bu sefer toplu sözleşme sürecini masayı terk eden işveren yurdun değişik yerlerinde işçileri atmaya başladı. Tekrar İzmir'de bir direniş başladı. Sinbo'da bir direniş sürdürüyor orada Tomis Sendikası. Alba Gebze'de, Alba iş yerinde petrol iş üyesi işçilerin bir direnişi var. Carrefour'da Teskop İş üyesi iki ayrı yerde Maltepe ve Esenyurt'ta Teskop İş'te temsilcilik yapmış işçilerin işverenle Sarı Sendika işbirliğiyle atılması sonucu ortaya çıkan bir manzara. Bu iki işçi iki farklı yerde direniyor. Yine Uzel Makina'da yine Sarı Sendika Türk Metal'i mağdur etti. 14 yıllık bir mağduriyet ve 3 yıldır süren bir direniş ve mücadele var. Yemek sepetinde bir boykot şeyi var.
Evet.
Sendika örgütlenmesinin kırılması üzerine Nakliyat İş ve işte aslında federasyonlar da dahil oldu sürece bir şekliyle tüketiciler, tüketici örgütleri dahil oldu. Burada bir boykot etkin bir şekilde sürdürülmeye çalışılıyor. Yine tazminatları gasp edilmiş, kapatılmış bir iş yeri. Eski solcu bir patron Kazım Akbulut kaçmış, 140 işçiyi ortada bırakmış. Bu işçilerin tazminat mücadelesi Hummel mağazalarının önünde devam ediyor. Muğla Çınartaş'ta oradaki bir beyaz maden işçilerinin bir direnişi var Nakliyat İş öncülüğünde. Tay Tekstil'de bir direniş var. Dün bitirildi. Kazanımla sonuçlandı. Yine alacak meselesine dair. Kastamonu Reysaş TÜVTÜRK'te uzun süredir Nakliyat İş'in bir sendikalaşma nedeniyle direnişi devam ediyor. Bugün inşaat için bir Kalyon İnşaatlı bir açıklaması var. Eğer kazanamazlarsa yeni bir direniş başlayacak. Lüleburgaz Denim Tekstil'de bir direnişi var. Disk Tekstil'in. Şimdi bu daha önce işte sendikalaşma Türkiye'de şuna çok açık söyleyebiliriz. Anayasadaki ve işte sendika ve grev toplu sözleşme kanunu falan fiilen kullanılamıyor ve bu aslında bir sendikal özgürlük varmış, işçilerin hakları varmış, örgütlenme hakları varmış gibi bir durum bir yalan propagandasını andırıyor ve fiili hayatta eğer bir sarı sendika değilseniz, işveren sizi çağırıp üye yapmıyorsa, gelin işçileri üye yapın demiyorsa, bunun dışında dışarıdan işçilerin kendi çabalarıyla geliştirdikleri her tür örgütlenme mutlaka kırılıyor. Yani bunu bakanlık eliyle yapıyorlar. Mahkemeye gidiyorsun, işveren itiraz ediyor, yanlış hukuki başvurularla itiraz ediyor. 5 yıl sürüyor, 6 yıl sürüyor davalar.
6 yıl içerisinde de iş yerinin içindeki işçileri boşaltıyor işveren. Sendika toplu sözleşme yapabilirsiniz deyince içeride 3-4 tane üyesi oluyor. Baldur böyle bir şeydi, iş yeriydi. Ama içeride işçiler üye oldular. Ona rağmen işveren hukuksuz yollarla içeriye işçiler aldı. Üretime devam etti. Dolayısıyla grevi işlevsizleşti. Aynı şey Berkarper'de, aynı şey Indomie'de, aynı şey Kent Bar'da hani yaşandı. Geçen Konya'da yaşanan Birleşik Metal'in örgütlenmeye çalıştığı yerde.
Evet.
Yani işte Karaman Kazan'da Kazankaya fabrikasında benzer bir şey oldu yine Birleşik Metal örgütlenmesine. Yine Birleşik Metal örgütlenmesine Çorum'da aynı iş oldu. Devlet doğrudan bu alanlara mücadeleci özelliği olduğu bildiği sendikaları sokmuyor. Fiilen zaten sendikal hakkı, yani grev, direniş filan yapabilecek potansiyel barındıran iş yeri örgütlenmelerinde bakanlık ve işveren eliyle açıktan kırılıyor. Ve burada çok açık suçlar işlemelerine rağmen de hiçbir patron sembolik de olsa ceza almıyor. Ceza da açık o konuda. Türk Ceza Kanunu'nun 118. maddesi de çok açık. Yani burada işverenin hukuksuzlukları da çok net tespit ediliyor bu tarz durumlarda. Ama herhangi birinin yargılanması söz konusu değil. Benim şahit olduğum son 100 iş yeri örgütlenmesinin 98'inde böyle bir örgütlenmenin kırıldığı, dolayısıyla o 98 iş yerindeki işçilerin hafızalarında ya bu sendika işine hiç bulaşmayalım. O bölgedeki ve havzadaki diğer iş yerlerindeki işçiler de o direnişleri ve grevleri izledikleri için bu başarısızlıklar, bu alandan uzak duralım, işimizden gücümüzden olmayalım bari gibi bir fikir ediniyorlar. Çünkü hakikaten insanlar hızlıca işlerini sürdürmek zorundalar. Bu, aydan aya onların yaşadıkları geçim sıkıntısı, yoksullukla baş edebilmeleri, yani direnişle geçirdikleri süre içerisinde yoksullukla baş edebilmeleri de çok zor eğer sendikanın da bir desteği söz konusu değilse. Şimdi bu sendikaların da bu konuda, yani bu yüzlerce örnek var peşi sıra yaşanan, sendikaların da bu konuda tekil yaşadığı direniş alanından bağırmak, çağırmak dışında konfederal yapıların, Hak İş'in, Türk İş'in, DİSK'in merkezi bir dert ya kardeşim bu yasaları biz kullanamıyoruz ve işverenler bunu istedikleri gibi suistimal ediyorlar ve dolayısıyla siz de buna eşlik ediyorsunuz.
Evet.
O zaman bu sendikalar kanununu kaldıralım, anayasadan bu maddeleri çıkartalım. Bu lüzumsuz, işverenler istedikleri gibi top oynasınlar sahada, istedikleri gibi sömürsünler, işverenler daha özgür olsunlar filan gibi tersten kontür bir kampanyayla bu sorunları çözebilirler ama buna bir merkezi müdahale de söz konusu değil. Çünkü burada uzun yıllara dayalı son 10-15 yılda sermaye örgütleri, Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu ve MES etraflı bir içerilme süreci yaşandı. Bu konfederal düzen işverenlerin kurmuş olduğu sendikal düzenin hiyerarşisinin altında bir yere yerleştirildi. Adeta bir emir ilişkisiyle ama sembolik olarak da bunlar işçileri savunuyormuş gibi bir pozisyonu koruyorlar halen ama fiilen işçi lehine tekil iş yerinde karşılaştıkları sorun karşısında cümle kurmak dışında merkezi düzeyde bu işçilerin haklarını gündeme getiren ve bununla sermaye ve devletle bunu tartışan, çatışan ve bu hakları geliştiren bir yaklaşımın çok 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 uzağında bir yerdeler. Böyle daha steril söylemlerle böyle daha alttan işte şunu düzeltin, işte vergide adalet olsun, gelirde adalet olsun, işte yoksul, hani genel düzeyde aşağı yukarı herkesin ortalama cümlelerle ifade ettikleri bir muhalefet diliyle yani ortada çünkü memleket bir yangın yerine dönmüş. Yani işçiler, işsizlik, işçiler ayrı sıkıntılar yaşıyor, işsizler ayrı sıkıntılar yaşıyor. İşçilerin kurumu olan bu yapıların yani uyumamaları lazım. Yani gece gündüz sokakta, sahada bu talepleri yüksek sesle dillendiren bir yaklaşımı sergilemeleri lazım. Ama bunun çok çok uzağındalar. Ve bunun da konforuna da sahipler. Yani sınıfsal olarak da artık bu sendika bürokrasisi ve etrafındaki işçi aristokrasisi yani buradan nemalanmış durumdalar ve gerçekte içeriden hani hem aklen hem kalben bu yaşananları hissetmiyorlar. Yani ve dolayısıyla o nedenle de kavrayıcı, kucaklayıcı olamıyorlar.
Ya evet, inanılmaz bir kopukluk var. Pasiflik de var aslında o konuda. Sizin de bir şekilde belirttiğiniz gibi şey. Ama bir de ülke krizde şu an Başaran Hocam. Yani 3 kişiden biri işsiz, genç işsizlik oranı çok yüksek, enflasyon rakamları açıklanıyor, asgari ücretin durumu ortada. Bir de bu pandemi şartları vesaire vardı. Yani ben şu an Türkiye'den kiminle konuşsam aslında herkes gerçekten şu an hayatta kalmasının tek sebebi nefes almaları. Başka hiçbir şey yok. Yani kirasını ödeyemeyecek boyutta insanlar var ne yazık ki. Peki bu kriz de var. Bu krizden çıkmak için ne yapmamız lazım? Topluma, yani daha doğrusu sendikalara ve partilere özellikle de bu konuda ne gibi sorumluluklar düşüyor ki? Gerçi sendikaların <laughs> durumunu az önce siz de anlattınız.
Hı hı.
Pek bir şey aslında teorikmen düşmesi gerekiyor ama çok da bir şey düştüğü yok ortada en azından.
Şimdi manzara yani biraz daha aslında ağır. Yani hem bu artan kira.
Yani direniş olarak tablo, işçi eylemleri, direnişleri olarak siz az önce saydınız. Yani inanılmaz her yerde bir şey var. Bu bilinç olarak, hareketlilik olarak çok büyük bir şey. Çok özel, güzel bir şey ama tersten de büyük işte problem.
Bir şey.
Yani şimdi bir sermaye çevresinin devletin avantajı biraz işte demin bahsettiğim o alt üst ilişkisini işveren sendikaları ve işçi konfederasyonları arasında kurması bir avantaj. Sembolik düzeyde bu örgütlerle aslında bu %100'lük, yani %10'luk bir üye oranına sahip bu konfederal yapılarla %100'lük bu yapıyı ve etrafındaki işsiz emekçi toplulukların bastırılması sürecinde bu üç kurumu çok başarılı bir şekilde kullanabiliyorlar. Ama buna rağmen hem bu nadir mücadeleci sendikalar, bağımsız sendikalar ve fiilen işçilerin kendiliğinden direnme eğilimleri yurdun dört bir yanında hızlıca bir şey, yani yaygın ve kesintisiz bir şekilde 10 yıldır elden ele giden bir işçilerin giderek de yükselen, giderek de daha geniş alanlara yayılan bir direnme eğilimi ve buna eşlik eden de yani dönem dönem yükselen örgütlenme eğilimi var. Fakat bir taraftan da bu şimdi yani krizin ve pandeminin getirmiş olduğu şartları ağırlaştıran yoksulluk ve geçinememe kaygısının da yükselmesi, yani bu direnme ve örgütlenme eğilimleri üzerinde basınç uygulasa da başka çarenin kalmadığını görmeyen topluluklar her geçen gün daha fazla bu kervana, yani bu direnme ve örgütlenme kervanına katılma dışında bir seçenekleri olmadıklarını idrak ediyorlar ve bunu görüyorlar ve bu bizlere de yansıyor. Bu alanda sahada koşturan insanların tamamına yansıyor ve buna başa çıkmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla yetişmeye çalışıyoruz. Toplam bu örgütlenme ve direnme eğilimlerinin sesini en azından güçlendirme, birbirleriyle buluşturma gibi bir misyonla hareket etmeye çalışıyoruz. Burada da şimdi önümüzdeki dönem MES toplu sözleşme süreci var. Metal işçilerinin, metal işçileri omuriliği gibidir. Yani bütün işçi hareketinin. Buradaki bu fabrikalardaki işçilerin reaksiyonundan hem sarı sendikalar, yani sarı sendikal merkezler, hem sermaye çevreleri hem devletin bir ürküntüsü var. Sendikaların beyanlarında da bu şey açıklamalar var. Belli rakamlar açıkladılar ama mevcut gerçek enflasyon diye ifade edilen rakamların altında %30'larda, %40 civarında bir enflasyon açıklaması var. Kamuoyuna yansıyan TÜİK'in verileri de yüksek yani görece. Bu şeyin yani orada doğacak bir kıvılcımın bütün bir ovayı tutuşturabilme ihtimali var. Yani herkesin taşıdığı huzursuzluğu bu metal işçilerinin toplu iş sözleşmesi sürecinde gelişebilecek, çünkü o toplu iş sözleşmeleri kamuoyu bilir. Bütün fabrikalarda işçiler ayakta karşılarlar. Bir ay boyunca eylemlerle o süreci taçlandırırlar.
Oradaki bir ihanet durumu, satış durumu, çünkü Türk Metal Başkanı geçen yaptığı açıklamada işverenlerin ne büyük sıkıntılara sahip olduğunu sıralamak zorunda kaldı. Çok büyük sıkıntı içerisindeler ki bu buradan belli. Yani atacağı adımı önden bir önlem alıyor atacağı adıma. Ama biz iş yerlerinden izlediğimiz manzara bu sene bu işin işte öyle kolay geçmeyeceği yönünde. Çünkü bu kira meselesi de bütün kentlerde ateş pahasına döndü. Özellikle üniversitelerin açılması hususuyla beraber bütün kentlerde korkunç yükselmiş durumda.
Evet.
Şimdi geçen gün Esenyurt'taki CarrefourSA direnişine depo işçileriyle sohbetler ettik. Şimdi 3.000 liraya, 3.200 liraya çalışıyor. Yani bunlar ve çoğu evli, çocuklu insanlar. Esenyurt'ta 2.000 liranın altında kiranın bulunması artık imkansız hale geldi. Çünkü çok yoğun da göçmen işçilerin barındığı gettolar oluşmuş yani etrafta. Dolayısıyla o kira ve konut fiyatlarını da oldukça artırmış. Bu insanlar 3.000 lirayla çocuk geçindirmek, sağlıklı bir yani bir yaşam sürmek, bir sosyal güvence, çocuklarına bir gelecek eğitim ve benzeri sürmek, yani bırakın harcama yapmayı, tiyatroya, sinemaya, oraya buraya gitmeyi, yani sürekli borçlanarak borçlanarak tutunmaya çalışıyorlar. Ve işte işin onlara sunduğu imkanda aslında bir açlık çizgisinde ücretli çalışarak açlık çizgisinde yaşamaya devam etmek gibi bir hakikat de yüzüyor. Ve herkes ateş gibi, herkes barut fıçısı. Dolayısıyla egemenlerin de korkusu bu, egemenlerin alternatif muhalefetin de korkusu bu. Yani bu muhalefet, bu iktidar ve bu şey nedir? Bu sendikal düzenin hepsinin ortak korkusu, biz bu dipteki kesimlerin rızasını nasıl üreteceğiz? Yani önümüzdeki dönem. Yani AKP'yi yıkan şey de, çözündüren şey de, şimdi yaşadığı sıkıntılar içerisinde sokan şey de buydu AKP, MHP bloğunu.
Evet.
Şimdi şeyin korkusu da bu, Millet İttifakı'nın korkusu da bu. Biz rızayı nasıl üreteceğiz? Yani bu insanları bu kadar ateş pahası, bu kadar yüksek enflasyonun olduğu yerde 3.000 liraya çalışmaya, yine biliyorsunuz önümüzdeki dönem MES süreciyle beraber asgari ücret tartışmaları ve asgari ücretin belirlenme süreci çakışıyor ikisi beraber.
Hı hı. Evet.
Ve yurdun temelinde Kasım, Aralık ayı ve Ocak ayına taşan gündemde emekçilerin ve işçilerin gündemleri olacak. Yani asgari ücret bandında yaşayan insanların yani şu anki yaşadıkları koşulları bütün toplumun gözüne sokacakları bir manzarayı hep beraber yaşayacağız ve Türkiye belki de bundan önceki, yani çünkü bir iki yıl önce bir benzer bir atmosfer oluşmuştu ama şimdiki siyasal girdiler, enflasyon, pandemi, kriz ve benzeri düşününce önümüzdeki 2 ayın, yani Ekim, Kasım, Aralık'ın ocağa devrileceği dönemin egemenler ve devlet açısından ve onun muhalefeti açısından da Yani sarayın muhalefeti açısından da öyle çok kolay geçmeyecek. Herkesin ortak endişesi, biz bu rıza bandında bunu ne kadar aşağıda tutabiliriz ve bunu nasıl satabiliriz emekçi ezilen kesimlere, nasıl satabiliriz derdinde olacaklar. Ve bence de yani eğer iktidar değişse bile, yani seçim geçim falan olsa bile Türkiye'de bu koşullarda, çünkü Türkiye egemenleri Çin olmak, Malezya olmak falan gibi bir perspektifle yıllardır çalışıyorlar ve işçiliği, asgari ücreti, yaşam koşullarını dibe kadar çektiler.
Evet.
Ve nasıl isyanlar olduysa, yani köleliğe insanlar itiraz ettiler. Modern zamanda da büyük isyanlar bu coğrafyada, bu ovalarda tutuşacak diye düşünüyorum. Çünkü Türkiye'nin dört bir yanında benzer bir huzursuzluk var. Ve elbette ezilen emekçi yığınlarda yıllardır, çünkü son pandemi sonrasında bile baktığınız zaman 5 puanlık, yani yoksulluk zenginlik bandında yoksullardan alınmış çok açık bir şekilde devlet eliyle işsizlik fonlarını ve benzeri yağmalayarak sermayeye kaynak aktarılmış ve bu makas 5 puan daha artmış.
Evet.
Yani birisinin yoksulluğun kaynağı da zenginler olduğunu yani toplumun tamamı idrak ediyor. Bunu ister sokak röportajlarına bakın, ister sokakta herhangi birisini çevirerek siz sohbet edin.
Evet.
Herkes çok açık anlatıyor. Türkiye'de siyasetin de bunlar dışındaki siyasetin de ilgiyi ve alakayı bu kesimlere dönmesi lazım. Bu söylem düzeyinde değil, fiziki düzeyde bu kesimlerle hasbihal, muhabbet, dostluk kurma çabası içerisinde olması lazım. Bir seferberlik duygusuyla. Bunu yapmadığımız sürece aynı zamanda bu topluluklar manipüle edilmeye açık topluluklar, birbirine düşürülmeye açık topluluklar, yani şövenizmin, ırkçılığın bu kesimler arasında zerk edildiğini, yaygınlaştırıldığını da özellikle görüyoruz ve buradan yani karşı devrimci bir projenin de çok rahat manipüle edebilecekleri bir potansiyeli de barındırıyor bu manzara.
Evet.
Çünkü şeyde de Almanya'da, İtalya'da faşizmin yükselişinde de benzer şeyler öncesinde benzer manipülasyon pratikleri ki işçi sınıfına, emekçilere faşist partiler, politikalar, siyasetler de çok ciddi vaatlerde bulunurlar programatik düzeyde.
Evet.
Bu tehlikeyi de barındırıyor ama aynı zamanda daha özgürlükçü imkanları da şu anki işçi sınıfı kendi yapısında bileşenleriyle beraber, emekçi sınıflarla beraber barındırıyor diye düşünüyorum ve geleceği de Türkiye'nin önümüzdeki 5-10 yılında bu kavga belirleyecek diye düşünüyorum.
Evet, çok teşekkür ederim programa katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim Onur. İyi yayınlar.
Umut Sen Örgütlenme Koordinatörü Başaran Aksu'yla birlikteydik. Bugün Özgürüz Radyo'da. Başka bir programda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.